Yolun kenarına atılan bu çöpleri görüyorsunuz. Maalesef ormana piknik yapmak için gelen bazı kişiler ormandan çıkarken çöplerini buraya atmışlar ve bu atılan çöpler bu şekilde dağılmıştı. Biz öncelikle buradaki otları ve otların arasındaki çöpleri birlikte toparlamak için otları sökmeye başladık. Belirli başlı alanlarda söktüğümüz otları ve çöpleri toparlayarak çöp poşetimizin içerisine koymaya çalıştık. Hem süpürgeden hem de kürekten yardım almaya çalıştık. Bize göre bir bölgeyi temizlemenin en etkili yollarından biri o bölgeyi bölümlere ve kısımlara ayırmaktır. Yani kısım kısım ve bölüm bölüm yapmak zorundasınız. Biz de bu taktiği uygulayarak burayı temizlemeye çalıştık. Bu çöplerin arasında bir peygamber devesi bulduk. Gerçekten harika bir canlıydı. Bunu inceledikten sonra kalan mikro çöplerin hepsini topladığımızdan emin olmak için süpürgeden yardım aldık. Süpürgeyle toparladık ve çöp poşetimize koyarak burayı daha temiz bir hale getirdik. Şu anda da ekranda görüyorsunuz. Bizler yapmış olduğumuz bu çalışmaları gönüllü olarak yapıyoruz. Eğer sizler de bizlere destek vermek isterseniz YouTube üzerinden katıl butonuyla veya yorumlar kısmından süper teşekkür özelliğiyle bizlere destek verebilirsiniz.